Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Teamfight Tactics Set dört nokta beş sürümüyle gelen yeniliklerin bazılarından bahsedeceğiz. Yakındiyar savaşlarınızı soluksuz gerçekleştirdiğiniz Teamfight Tactics'te mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Riot Games'in çok sevilen Auto Battler türü oyunu Android ve iOS platformunu ziyaret edişinin birinci yılında Set dört nokta beşte bir takım yenilikleri de beraberinde getiriyor. Çapraz platform desteğinin bulunduğu oyun League of Legends şampiyonlarının da gücüyle sıra dışı karşılaşmalara ev sahipliği yapıyor. Peki Set dört nokta beş ne gibi yenilikler getiriyor? Gelin bazılarına birlikte bakalım. Öncelikle kökenlerde dikkat çeken yenilikler var. Artık aydınlar daha fazla mana üretirken ulvi birimler altı defa saldırı gerçekleştirdikten veya canı yüzde ellinin altına indiğinde karşılaşmanın geri kalanında yüzde yirmi beş daha az hasar alıyor ve ilave gerçek hasar veriyor. Şöhretlilerin yetenekleri ek etkiler kazanırken çağrıcı takımının canı yüzde elliye düşerse Galio çağrılıyor. Rakiplerin en kalabalık olduğu bölgeye inen Galio hedefleri havaya savuruyor. Ganimetçiler oyuncunun karşılaşmada galip gelmesi sonucunda ilave küre kazanılmasını sağlarken Kadim Orman şampiyonları ise her iki saniyede bir büyüyerek ilave netlik kazanıyor. Ancak bu etki en fazla beş defa birikiyor. Bunların yanı sıra kökenler bölümünde kayda değer daha pek çok geliştirme bulunuyor. Sınıflara göz attığımızda da önemli değişimler öne çıkıyor. Set dört nokta beşte büyücüler yeteneklerini iki defa kullanıyor ve geliştirilmiş yetenek gücüne sahip oluyor. Dövüşçüler azami can artışı elde ederken ilave saldırı gücü de kazanıyor. İmparatorlar hareket ettirilebilen iki ilave birim meydana getiriyor. Mistikler takım arkadaşlarına büyü direnci artışı kazandırıyor. Suikastçılar çatışma henüz başlamadan rakibin arka saflarına zıplıyor, kritik vuruş yapabiliyor, ilave kritik vuruş hasarı ve ihtimali kazanıyor. Öncüler ilave zırh kazanırken düellocularsa daha hızlı hareket ediyor ve saldırılarda maksimum sekiz yük olacak biçimde saldırı hızı sağlıyor. Set dört nokta beşte bulunan şampiyonların bazıları ise Annie, Aatrox, Braum, Kindred, Sivir, Vladimir ve Yuumi olarak sıralanıyor. Bu bölümde Teamfight Tactics Set dört nokta beş sürümüyle gelen yeniliklerin bazılarından söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.